Kalpleri ısıtan hikayesiyle beğenileri toplayan Ada Masalı'nın yeni bölüm tanıtımında yaptıkları plan sonucu adaya ayrıldıkları haberini yayan Haziran ve Poyraz, adadakilere yakalanmamak için elinden geleni yapıyor. Kırlangıç Adası sakinleri ise bu haberle sarsılıyor. Haziran için gelen görücü, Poyraz'ı deliye döndürürken tanıtımda bu anların izleyenlere komik dakikalar yaşatacağının sinyalleri veriliyor. Kendisini affettirmeye çalışan Alper'in, Ramin Arin, Biricik, Özge Demirtel, yerine Melisa'nın, Merve Nur Bengi, gözlerine bakarak seni seviyorum demesi bu aşk üçgeninin akıbeti konusunda kafaları karıştırırken aşklarını kapalı kapılar ardında yaşamaya başlayan Haziran ve Poyraz'ın bağı gün geçtikçe daha da kuvvetleniyor. Ali Bilgin'in genel yönetmenliğini, Özgür Sevimli'nin ise yönetmenliğini üstlendiği Ada Masalı'nın senaryosu Aksel Bonfil imzası taşıyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Ayça Eşin Turan ile Alp Navruzan, Nihan Büyükağaç, İpek Tenolcay, Bülent Çolak, Beril Pozam, Ramin Arin, Merve Nur Bengi, Fatih Yücebağ, Özge Demirtel, İlkay Akdağlı, Cem Kahraman, Eylül Ersöz ve Bediye Enler eşlik ediyor. Ada Masalı her salı akşamı saat 20.00'de Star TV ekranlarında. Ünlem işareti Ada Masalı 13 bölüm tanıtım, yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.